Karagöz'ün oraya gidelim mi?
He.
Hadi gel.
Seni köpek ne yapıyor?
Benimkisi daha büyüyor.
Ha, iyi hadi.
Kısırlarının bitmesini bekliyorum.
Hı hı.
Unutmuyor bak.
Ama pitbull değil abla ya.
Değil mi?
Golden tarzı. Ama pitbull da olur.
Hı.
Oyun köpeği.
Aa, Golden büyüyor ama. Golden'ın büyümesi güzel.
Golden büyüyor, bir de akıllı köpek.
Aynen. Çok sağlamları da var onların, videolarını görmüştüm.
Hı hı.
Ya bir tane.
Bekle.
Gören de ısırdı sanacak.
Gel.
Aman boş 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 insanlar.
Takma be ya.
Hayvan sevgisi gram yok. Melih'e bak.
Melih sen Zeynep'i 2-3 gün alsan kas yaparsın bu arada.
<laughs>
Hadi yürü.
Oğlum niye koşuyorsun? Zıplama.
Zeyna'yı gezdiriyoruz.
O bizi gezdiriyor.
Eyvah Melih, tam yerinde kaldın.
Hayır.
Bakamadım.
Bir kaçsa geri dönmez bence.
Döner.
Döner mi?
Hı hı.
Hiç kaçtı mı?
Kaçmadı da şeyde, parkta salıyorduk.
Aa.
Aynen. Buradayız.
Aga benim tuvaletim var ya.
Gel.
Zeyna arabalara saldırıyor böyle.
Bu videodan SS alırsın, güzel fotoğraf çıkıyor.
Ha?
O videodan SS alırım ben, güzel fotoğraf çıkıyor.
Tamam.
Ay.
Yalnız burası çok karanlık çıkıyordu değil mi?
Aynen. Gel atla.
<laughs> Anne döverim seni. Murat boyun kilidini aldı mı işinden?
O beni almasın da.
Kimi Zeynep'e mi? <laughs> Sarılmış.
Uf.
Babam mı?
Babam olsa buradan korkmaz.
Niye?
Babam köpekten korkuyor.
Ha.
Yani köpek seviyor ama korkuyor. Çok korkuyor yani. Şey yapmaz. Yani bir de benim gibi korkuyor yani.
Abla siz nereliydiniz?
Ben Almanya'da doğdum.
Almanya.
<laughs> Ve kendimi şey yaparken çok gülüyorum.
Alman.
Babam İzmirli, annem Bursalı.
Göçmen gibi.
Değil. Aslında herkes göçmen, bilmiyorum da.
Ben de göçmenim o zaman.
Sen nereden?
Göçmen olduğunu yeni öğrendim.
Ben Diyarbakırlıyım.
Diyarbakır'ın arası. Diyarbakır göçmen olmuş.
Ya.
Arabada.
Zaza, Kürt.
Hadi yürü hadi.
Oğlum
Yok yok.
Ne yapıyor bu be?
neye bakıyor?
Bozuldu.
<laughs> Bug'a girdi.
Eyvah, tuvaletini mi yapacak?
Gel.
Pingim 500 olmuş. Kamera var.
Nereden bulacaklar beni?
Ne?
Nereden bulacaklar beni?
Kimlik parmak şeklinde.
Az daha sağdan yürü de.
Ha aynen.
Niye oğlum?
Ben böyle kapatırım.
Burada her tarafları kapalı. Şu Enes'lerin evine hırsız girdi iki tane. Yüzleri falan kapalı böyle. Girmiş bir yıl önce falan. Tam o kamerada ikisinin de kimliğini şey yapmışlar.
Ben böyle kapattım lan.
Evet.
Vallahi yani.
Yüzünü kapat.
Tabii abi. Su içiyorum. Aa su içiyorum. Kendi içiyor zaten.
Ağzını dayama, elini koy.
Hayır. Hayır. Şöyle değil. Aşağı. Gel. Gel.
Ben 10 dakikadır buradan su içme sorunu artık içmeyeceğim.
Değdirmiyor be, akan suyu sudan içiyor.
Hadi devam.
Sizden duyalım kardeşim.
Helal helal. Kapkarasın, hava da kara.
Murat altına derken ben
Hiç görünmüyor değil mi abla?
<laughs>
Gel.
Oğlum. Ne yapıyorsun? Geçen yolda şöyle bir kangal gördüm. Yeni gördüm. Bak, aa, atlamadı lan. Hayret. Hadi lan. 4-0 veya 5 net.
Nereden gidiyorsun sen seç.
Aşağı. Buradan gidiyoruz.
Buradan gidiyoruz. Gel buraya gel.
Nerede o kedi?
Buradan sola doğru kayabiliriz.
Baskı balıkası
Sola doğru kayabiliriz. Sola doğru, sola doğru.
Zeyna.
Buraya. Yürü. Hadi. Yavaş yavaş.
Ya oğlum ne?
Oğlum ne yapacağım? Ne yapacağım?
Hadi gel. Koş koş koş.
Şaka. Şakaydı.
Murat seni tanımak istiyor. Neden yapmıyorsun?
Sonra başka zaman.
Nerede? Nereye?
Düz ya.
İyi.
Buradan nereye gidiliyor?
Ya bir gel. Perşembe pazarı şurası.
Ha tamam. Kafam karıştı buna bakarken.
Götür hiç uğraştırma. Uğraşmıyor bile abi.
Ya boyu gözükmüyor.
Ufacıkın köpek havlıyor.
Boyu yetiyor.
O da
Zıplıyor bazen kapısının.
Zıplıyor.
alanını koruyor işte.
Zıplıyor böyle abla sadece zıplıyor yani.
Zıplıyor ve bazen kapısının ucu falan görünüyor. Oğlum.
Ama ne güzel küçücük de olsa.
Kedi gördü. Evet. O Toyota'nın altında.
Yine ya. Tuvaletinin altında mı?
Sağdan geldi.
Yoruldun mu Melih?
Yok abla.
Tamam o kendi telefonu.
Ya Zeyna şu huyunu hiç sevmiyorum ya.
Hayır. Yürü.
Tamam vazgeçtim galiba.
Yok. Yok. Yok.
Tamam vazgeçtim.
Yok Zeyna.
Ama gerçi ev ortamına alıştıktan sonra dışarısı gibi.
Aynen gezdirdikten sonra.
Bir problem yok.
Hı hı.
Daha ikisi de orada bak. Hiç oraya gitme. Sağ tarafa bak.
Ne?
Sağ tarafa bak.
Dümdüz gidelim ha.
Gel.
Gir pazar yerine.
Biz buraya gidiyorduk değil mi?
Buradan devam et.
Buradan devam ediyoruz.
Arkadan herhangi bir şekilde burada toplanıp havlıyorlar ya.
Yok mu?
Nasıl yok?
Nereye? Nereye Zeyna?
Beni seçti.
Şimdi Zeyna'yı bırakalım azıcık da viskiyi alalım.
Tamam. Hadi yürü.
Vaktiniz varsa tabii.
Gel.
Ona kadar vaktimiz var abla ya.
Aslında benim de ona kadardı.
Şey başlıyor, yasak başlıyor.
Aynen, yasak başladı neredeyse.
Bak başkasında bir şey olmuyor ki köpek gezdiyor.
Köpek var bizde.
Ben lavaboya gireceğim.
Gir gir.
Ne oldu?
Ya da viskiyi yarın gezdirelim ha.
Fark etmez abla. Yeterli.
O Tayfurcan gezdirdi ya onu.
Bugün mü?
Oo.
Gözlere bak be. Ey maşallah be. Buradan inşallah altına bir şey almaz.
Almaz almaz. Bak ben
Zeyna koş. Koş. Yoksa halledecek. Eyvah. Yürü kız.
Hayır.
Yürü. Yürü Zeyna. Yürü. Hadi. Oraları nasıl çekildi bilmiyorum. Ne cadısın sen ya?
Hadi.
Hadi yürü. Bu videomuz da böyle olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Melih bir el salla.
YouTube kanalları var mı abi?